Kapı nasıl açılır? İhtiyacımız olan şeyler, ihtiyacımız olan şeylerden birisi kapı. Bu değil. Bir tane kapı, bir tane sağ veya sol el ve kapının açılacağı bir yer. Oda olabilir, dışarısı olabilir veya apartman olabilir. Şimdi öncelikle yapmamız gereken şey bir tane el seçmek. Elimizi seçtikten sonra kapının ihtiyacımız olan bir yeri daha var. Kulpu lazım. Kapının kulpu olmazsa açmak biraz zor olabilir. Kırmamız gerekebilir. Öncelikle avucumuzun içini kapının kulpuna doğru uzatıyoruz. Uzattıktan sonra kapının kulpuna yeteri kadar yaklaştığımızda parmaklarımızı kapatıp kapının kulpunu kavruyoruz. Daha sonrasında en azından bu kapı için kulpu aşağıya doğru ittiriyoruz. İttirdikten sonra sonuna geleceksiniz. Sonuna geldiğinizde anlayacaksınız ki kapıyı ittirdiğinizde veya eğer iç taraftaysanız çektiğinizde kapı açılacaktır. Gördüğünüz gibi kapı açma videomuz bu kadar. İnşallah hayatınızdaki bütün kapılar her zaman rahatlıkla açılır.